Moddas Web Mobil Cari İşlem Raporu. Cari kısmının altında bulunan cari işlem raporuna giriş yapalım. Cari işlem raporuna giriş yaptıktan sonra hangi carimizin işlem raporlarını görüntülemek istersek carimizin adından, soyadından veya ünvanından birkaç harf yazarak arama yapabiliriz. Veya istediğimiz iki tarih arasındaki cari işlem raporlarını görüntüleyebiliriz. Biz Haziran'ın on yedisinden yirmi bir Aralık iki bin yirmi bire kadarki olan cari işlem raporlarını görüntüleyelim. Ara butonuna tıklayarak cari işlem raporlarımız ekranımıza gelmiştir. Ya da ilk yüz, ilk beş yüz, ilk bin ya da tümü cari işlem raporlarını görüntüleyebiliriz. Cari işlem raporundaki tablomuzda işlem tarihi, ünvanı, borç, alacak, satır bakiye, işlem türü, işlem tipi, evrak numarası, carimizin kodu, grubu, alt grubu, aldığımız ek bilgiler ve açıklamalar ve diğer bilgilerini görüntüleyebiliriz. Görüntülediğimiz bilgilerden istediğimizin kaydını açabiliriz. Hangi cari işlem raporumuzun kaydını açmak istiyorsak üzerine gelip çift tıkladığımızda kayıt açılır. Bu ekran üzerinden de bilgilerimizi kontrol edebilir ya da aynı şekilde P D F'ini alıp müşterimize gönderebiliriz.